Selamünaleyküm hanımlar. Zarif Oyacı YouTube kanalıma hoş geldiniz. Eğer kanalımı ilk defa izliyorsanız kanalımda her gün yeni bir model ve fiyat bilgisi yayınlıyorum. Abone olup yanındaki zili aktifleştirerek ailemize katılıp her gün yüklediğim yeni modellerden anında haberdar olabilirsiniz. Ayrıca beğen butonuna basıp yorum yazarak da emeğime destek olursanız çok mutlu olurum. Hepinize şimdiden çok teşekkür ederim. Modelimize başlamadan önce iplerimin numaralarını vereyim. Oyalı marka suni ipek kullanıyorum. 4 kat olanları arkadaşlar. Krem rengi 501 numara. Sarı rengim 751 numara. Yeşil rengim de 267 numara. Hemen bismillah deyip modelimizin yapımına başlayalım. Arkadaşlar ben zürafamı çektim ve bir ön hazırlık yaptım. Şimdi de sizinle birlikte modelime başlıyorum. Şu zürafanın içinden iğnemi geçirdim ve çift düğüm attım. Sonra da fazla olan ipimi hemen alıyorum. Kameramı biraz yakınlaştırayım ve sabitleyeyim, daha net görünsün. Şimdi arkadaşlar hemen bir sonraki zürafanın içine şu şekilde bir düğüm yaptım. Ve bunun içine geri dönüyorum. Buraya hemen 3 tane pırpır yapalım. Bakın buraya 3 tane pırpır yaptım arkadaşlar. Yanındaki zürafanın içine geliyorum. Bir düğüm. Buraya da ve şimdi bakın burayı tekrar yuva olarak kullanıp bunun içine de 3 tane pırpır yapacağım. Çayırımı bu şekilde pırpırlarla oluşturacağım arkadaşlar. Sonra da modelimizin altını kurmaya geçeceğiz. Aynı işlemi tekrar ederek ben bu çayırları tamamlayayım. Sonra çiçeğimizin altına gelince birlikte devam edelim. Arkadaşlar bakın 4 tane pırpırımı yaptım. Yanına da 5 tane zürafa yaptım. Şimdi bu 5 zürafayı yaptıktan sonra bir tane zürafa atlıyorum. Ve bakın şu şekilde elimle tutarak bir yuva oluşturuyorum. Ve yuvamın içine geri dönüş yapıyorum. En soluna düğümledim ipimi. Şimdi buraya yaprağımı oluşturmaya başlıyorum arkadaşlar. İlk önce bir pırpır yapıyorum. Sonra pırpırımın üstüne geri döndüm. Ve şöyle bakın. Buraya da bir pırpır. Ve sonra şöyle hafif üstünden tutarak aşağıya indirdim ipimi. Şimdi tekrar bunun üstüne çıkıyorum.
Tekrar bunun üstüne de bir pırpır yapıyorum. Ve tekrar bakın aynı şekilde üstünden tutarak aşağı indiriyorum. Tekrar üste ve tekrar üstünden küçük bir pırpır. Ve tekrar son kez ipimi bakın çift düğüm sardım. Üstünden tuttum ve aşağı indirdim. Bu modelde 3 tane yaprak yeterli arkadaşlar. Sonra yanına şöyle bir pırpır yapıyorum. Pırpırımın üstüne çıktım. Şimdi buraya bir tane pırpır. Bu şekilde yuva olarak kullanacağım bu pırpırı. Tekrar ipimi aşağı indiriyorum. Ve tekrar bir pırpır. Üstüne çıkıyorum. Bunun tepesine de aynı şekilde bir pırpır yapıyorum yuva olarak kullanmak için. Ve ipimi çift sarıyorum. Son kez aşağıya indiriyorum arkadaşlar. Benim ipim kısaldığı için burada ipimi keseceğim hemen. Ve aynı şekilde pırpırlardan yanına tekrar yapacağım. Yeşil olan kısmı tamamlayıp geliyorum. Evet hanımlar, bakın yeşil olan kısmı tamamladım, geldim. Şimdi de modelimize birlikte başlayalım. Şimdi arkadaşlar bakın polyester iple yapıyorsanız nasıl yapacağınızı da size göstermiş olayım. Şimdi ipinizi bu tarafa değil bu tarafa koyun. Elinizle bu şekilde tutun. Sonra iğneyi geçirin ve ipi böyle üstüne atın. Sonra da böyle çift düğüm atıp sarın arkadaşlar. Bakın ipiniz böyle sağ tarafa ve aşağıya bakacak şekilde kalsın. Sonra da oyanızı bu ipin üzerinde yürütün. Ben ilk başta bir tane zürafa atıyorum arkadaşlar. Şu anki modeli yapacağım için böyle yapılıyor yani. Şimdi bakın onun üstüne tekrar düğüm attığım için fazla olan ipimi alabilirim. Bu şekilde ipinizin hiçbir şekilde açılma olasılığı kalmaz. Şimdi bakın ben bir zürafa yaptım ve onun içine geri dönüyorum. Şimdi bunun üstüne zürafa yapacağım tekrar. 1 2 ve 3. 3 tane zürafa yaptım bunun üzerine de. Tekrar başa dönüyorum. İlk zürafanın içine buraya 1, 2, 3 ve 4. zürafamı yapıyorum. Bu arada da arkadaşlar kanalıma abone değilseniz abone olup yanındaki zili aktifleştirerek her gün yüklediğim yeni modellerden anında haberdar olabilirsiniz. Ayrıca bu kanalda hem yeni bir model hem de fiyat bilgisi var her gün arkadaşlar. Elimden geldiğince değişik güzel modelleri sizlere göstermeye çalışıyorum. İnşallah sizlerin de hoşuna gidiyordur. Eğer videolarımı beğeniyorsanız lütfen siz de emeğime destek olmak için beğen butonuna basarak ve yorum yazarak emeğime destek olabilirsiniz. Bakın arkadaşlar, 1 ile başladık, 3'e artırdık direkt. 2 değil. 1'den sonra 3'e çıktım. Sonra 4 ve sonra 5. Şimdi de tekrar başa döndüm ve bakın şuradaki zürafanın içine yapıyorduk. Şimdi ona değil buna yapıyorum arkadaşlar. Bir sonrakine. Ve tekrar yanındakine devam ediyorum. 5 zürafa vardı bir alttaki sırada. Bunda 4 tane oluyor arkadaşlar. 4'e düşürdüm. Şimdi tekrar başa dönüyorum. Şimdi de 3'e düşüreceğim. Bu arada ipleri nereden alacağınızı söyleyeyim arkadaşlar. Çok sorun oluyor. Bu ipler oyalı marka Suni İpek arkadaşlar. Instagram ya da Facebook'tan hangisini kullanıyorsanız oyalı suni ipek diye yazınca satan birçok arkadaşımız var. Onlarla iletişime geçip alabilirsiniz. Onlar size yardımcı olur. Yani istediğiniz herhangi birinden alabilirsiniz. Özellikle isim vermiyorum. Birçok satan arkadaşımız var.
Siz oyalı, siz suni ipek diye yazınca direkt çıkar arkadaşlar. Herhangi birinden alabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar bakın sarı ipimle bu şekilde 1 ile başlayıp direkt 3'e artırma yaptım. Sonra 4 ve 5. Sonra da 4, 3, 2, 1 eksiltme yaparak kestim. Şimdi bakın tekrar yanına aynısından bir tane daha yapacağım. Aynı işlemi tekrar edeceğim için video uzamasın. Aynısından hemen yapıp geliyorum. Evet hanımlar, bakın buradan yeşil ipi ve sarı ipi düğümledim. Şimdi hemen dibinden başladık. Ve bunun içine bir düğüm yapıyorum. Şöyle bir zürafa. Sonra bakın yeşil ipi arada yürüterek devam ediyorum. Yeşil ipimi böyle yürüteceğim arkadaşlar etrafında. Bu arada bana aşağıdaki yorumlar kısmından görüşlerinizi belirtirseniz bütün yorumlara cevap veriyorum arkadaşlar. Sorularınıza, yorumlarınıza, görüşlerinize her zaman cevap veriyorum ve değer veriyorum. Şimdi arkadaşlar bakın bu tepeye geldim. Şöyle tutuyorum ipimi. Ve bakın burayı şöyle yapacağım. Önce burayı bir tane indik. Sonra şu tepeye tekrar çıkıyorum. Ve 1, 2, 3, 4, hatta 5 yapalım. Buraya bu şekilde düğümümü attım. Sonra da bu ipi tekrar aşağıya indiriyorum. Ve bu şekilde yeşil ipimi yanında yürütüyorum arkadaşlar. Bu şekilde böyle dalında yeni yeşilden sarıya dönmek üzere olan çok tatlı güzel bir limon görüntüsü elde ediyoruz. Şu krem ipimle de limon çiçeklerini yapacağım arkadaşlar. Tam da böyle mevsiminde güzel bir limon oyamız olacak. Bakın en aşağıya kadar indiriyorum ipimi.
Şuraya geliyorum ve son düğümümü de atıyorum. Ve burada da fazla olan iplerimin hepsini beraber keseceğim arkadaşlar. Bunları tek tek temizliyorum. Şöyle yapalım. Şimdi arkadaşlar yanındakine de aynı işlemi uygulayacağım ve süslemeleri yapacağım. Şimdi süslemelerin de nasıl yapıldığını göstereyim hemen size ben. Evet hanımlar, bakın şimdi de süslememizi yapalım. Şuradaki pırpırın içine ipimi çift düğüm atarak sabitliyorum. Az önce gösterdiğim tekniği kullanmadım çünkü ben suni ipek kullanıyorum. Bunların düğümleri açılma yapmıyor. Eğer siz polyester ip kullanıyorsanız az önce gösterdiğim teknikle başlamanızı o şekilde yapın arkadaşlar. Bakın buraya önce bir pırpır, sonra pırpırımın üstüne çıkıyorum ve ipimi bu şekilde aşağı indiriyorum. Sonra yanına şöyle bir pırpır ve bunun üstüne de bir pırpır daha ve ipimi aşağı indiriyorum. Tekrar buraya bir pırpır ve üstüne çıkıp sonra da ipimi aşağı indiriyorum. Limon çiçeklerimi de bu şekilde yapacağım arkadaşlar. Bütün modelimi bu şekilde size anlattığım şekilde tamamlayayım. Bitmiş haliyle ve fiyat bilgisiyle geliyorum. Evet hanımlar, ben modelimi tamamladım geldim. Modelimizin bitmiş hali bu şekilde görünüyor. Ben bu modeli çok sevdim. Böyle baktıkça insanın içini ferahlatan, böyle dallardaki yeni yeni sararan güzel limonlara benziyor. Çiçeklerini de limon çiçeklerine benzetmeye çalıştım. Eğer siz de beğendiyseniz lütfen beğen butonuna basarak ve yorumlar kısmından bana görüşlerinizi bildirerek emeğime destek olmayı unutmayın. Sipariş alan arkadaşlarımız için fiyat bilgisi de vereyim. Bence böyle bir modeli malzemeleri karşıdan olmak üzere 70-75 liraya yapabilirsiniz. Tabii ki istediğiniz fiyatı vermekte özgürsünüz. Bu benim kendi nacizane görüşüm. Ayrıca işçiliğe göre ve kullanılan malzemelere göre de Fiyat değişir arkadaşlar. İstediğiniz fiyatı verebilirsiniz. Kanalıma abone olup yanındaki zili aktifleştirmeyi unutmayın. Çünkü bu kanalda her gün sizler için yeni bir model ve fiyat bilgisi yayınlıyorum. Elimden geldiğince de ayrıntılı, yavaş bir şekilde, net bir şekilde göstererek anlatmaya çalışıyorum. Siz de abone olup ailemize katılın. Her gün birlikte buluşalım. Yeni modelleri birlikte yapalım arkadaşlar. Hoşça kalın.